Herkese merhaba. Videoyu başlatmadan önce size çok kısa bir bilgi vermek istedik. Biz Antalya'da bir üniversitede psikoloji ve sinema televizyon bölümlerinde okuyan bir grup arkadaşız. Benleman dizisini ilk bölümünden beri büyük bir ilgiyle takip ediyoruz ve özellikle Burçin ablayı çok seviyoruz. Çocuklar arasında yaşanan zorbalık konusuna dikkat çektikleri için öncelikle senaristlere içtenlikle teşekkür ediyoruz. Birazdan izleyeceğiniz kısa videoyu dizinin fanları olarak bu sevgimizi ifade etmek amacıyla tamamen kendi isteğimizle hazırladık. Yani ne dizi ekibiyle ne de diziyle bağlantılı herhangi bir kişi veya kurumla bir ilişkimiz bulunmuyor. Sadece diziye duyduğumuz sevgi ve yakınlık nedeniyle bu çalışmayı yapmak istedik. Ayrıca videoyu üniversitede aldığımız bir derste ödev sunumu olarak da kullanmayı düşünüyoruz. Küçük bir not. Bu videoyu 11 Kasım 2025 Salı günü hazırladık. Dizinin 6. bölümü 8 Kasım tarihinde yayınlanmıştı. Videoda o bölüme ve önceki bölümlere ait elimizdeki tüm bilgileri kullandık. Eğer bazı yerlerde ve özellikle telaffuzlarda hata veya yanlış ifade varsa şimdiden affedin. Zorbalık konusunu lütfen ciddiye alın. Antalya'dan herkese sevgiler.
Ben Leman ve bu benim hikayem.
Size anlatacağım bu hikaye aslında bir yalanın hikayesi. Basit, küçücük bir yalanın iki hayatı nasıl mahvettiğini, iki kadını önce düşman, sonra da kader ortağı yaptığını anlatacağım. Bu sözler, işte bu benim yıllarca tutunduğum tek gerçekti. Şimdi size o gerçeğin nasıl tuzla buz olduğunu ve kendi enkazımın altında bambaşka bir hikayeyi, Seher'in çalınmış hayatını nasıl bulduğumu anlatacağım.
Ta ki bir gün kapımı çalana kadar.
O anı hiç unutamam. Yıllardır nefret ettiğim o yüz tam karşımdaydı işte. Gözleri yaşlı, bitkin, paramparça bir halde.
Ağlıyordu, bana inanmam için resmen yalvarıyordu. Bir tuzağa düşürüldüğünü söylüyordu. Kendi hayatını yakan o yalanın aslında benim hayatımı da nasıl paramparça ettiğini anlatmaya çalışıyordu.
Bu noktaya nasıl geldik? Bunu anlamak için ta 1999'a gitmemiz lazım. O zamanlar biz birbirimizden habersiz, apayrı dünyalarda yaşayan iki küçük kızdık sadece.
Ankara'daki o hayatım. Babama tapardım resmen. Onun gibi güçlü, onun gibi koruyucu olmak isterdim. Hele küçük kardeşim Ekin, onu gözümden bile sakınırdım. Hayatım o kadar aydınlıktı ki. Ama o benden çok uzakta Güzelkoy diye bir kasabadaydı ve benim aksine etrafı öyle sinsi, öyle sıradan bir kötülükle sarılıydı ki buna hazırlıklı olması imkansızdı.
Seher'in okulunda Kırmızı Kartlılar diye bir çete vardı. Şahika, Suzi ve Mine. Düşünün, ellerinde kırmızı kartlarla geziyorlar ve bu kartları birine gösterdiklerinde o kişi ne kadar aşağılayıcı olursa olsun emirlerini yapmak zorunda kalıyordu. Tam bir korku imparatorluğu kurmuşlardı.
Ve Seher'in bütün kabusu, Şahika'nın o kırmızı kartı ona uzatmasıyla başladı. Onu tuvalete çekip sahte bir yangın ihbarı provası yapmaya zorladılar. Seher direndi, yapmadı ama ne fayda. Şahika telefonu kaptığı gibi aramayı kendisi yaptı. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? Bütün suçu en başından beri kurban seçtiği Seher'in üzerine yıktı. O gün Seher ne kadar masumum diye çırpınsa da kimse duymadı. Ama bakın, bu masum bir lise şakası falan değildi. Arkasında çok daha karanlık, çok daha hesaplı bir plan vardı. Asıl amaçları o yangın ihbarının yarattığı panikle öğretmenler odasına sızıp sınav sorularını çalmaktı. Olay anlaşıldı tabii. Seher karakolda bir uyarı aldı ve konu kapandı diye düşündü. Ama asıl felaket günler sonra yapılan ikinci bir telefonla geldi. İşte Güzelkoy'da başlayan bu acımasız oyun çok geçmeden ikinci, çok daha ölümcül bir ihbarla bambaşka bir boyuta taşındı. O küçük kasabadaki oyun Ankara'daki benim evime, ailemin tam ortasına bir ateş topu gibi düştü. Ve her şeyi ama her şeyi yakıp kül etti. O geceyi, o siren seslerini, kapımızın kırılışını asla unutamıyorum. Babam, "Durun, sakin olun, ben de polisim" diye bağırıyordu. Ben küçücük kardeşime Ekin'e sarılmış tir tir titriyordum. Ve sonra o silah sesleri. Bir anlık bir sessizlik oldu. Babamın sesi sonsuza dek kesilmişti. Bir kaza kurşunu babamı bizden aldı, bir diğeri ise annemin aklını. Annem bir daha asla eskisi gibi olmadı. İşte o gece benim için hayat bitti. Babamın hayaletiyle, annemin boş bakan gözleriyle büyüdüm. Ruhum o gecenin enkazında hapsolmuştu ve ben o hapishaneden yıllarca bir adım bile dışarı çıkamadım. Ve içime öyle bir acı, öyle bir nefret yerleşti ki beni yıllarca kendi ruhumun içinde bir mahkum gibi yaşattı. İnsan acı çekerken suçlayacak birini arar. Bana da bir hedef verdiler. O ölümcül ihbarı birkaç gün önceki o basit yangın şakasına bağlayıp Seher'in yaptığına karar verdiler. Ben de buna inandım. İnanmak zorundaydım. Çünkü birinden nefret etmek, içimdeki o korkunç boşluk hissinden çok daha kolaydı. Ben kaybımın acısını nefretle yaşamaya çalışırken, Seher işlemediği bir suçun bedelini ödemek için bir kabusun içine çekiliyordu. Benim acım ne kadar büyükse, inanın onun yaşadığı adaletsizlik de o kadar derindi. Ellerindeki tek şey o ilk şakaydı ama bu yetti onlara. Aslında Seher'in masumiyetini ispatlayabilecek biri vardı. Demir adında bir çocuk. Olan biten her şeyi görmüştü. Ama babası, hakim olan babası, oğlunu bu pis işten korumak için onu bir gecede Güzelkoy'dan alıp götürmüş. Seher'in tutunabileceği tek bir dal vardı, o da böylece kırılıp atıldı. O korkunç suçlamayla yapayalnız kala kaldı. Düşünsenize, bir çocuk ben yapmadım diye haykırıyor ama kimse, tek bir kişi bile onu duymuyor. Ve onun çocukluğu işte o gün parmaklıkların ardında bitti.
Benim hayatım acıyla, kederle durmuşken, onun hayatı resmen çalınmıştı. Yıllar o demir parmaklıklar ardında öylece akıp gitmiş. Ne lise, ne üniversite, ne ilk aşk. Genç bir kızın yaşaması gereken ne varsa hepsi elinden alınmış. Bu, Seher'den çalınan koskoca bir hayat demek. Ne bir lise mezuniyeti, ne üniversite hayalleri, ne bir kariyer, ne bir evlilik. Hiçbiri olmadı. O parmaklıklar ardına bir çocuk olarak girdi ve yaşanmamış bir gençliğin bütün yüküyle bir kadın olarak çıktı oradan.
Yıllar sonra bana anlattığına göre hücresinde kendine hep aynı şeyi fısıldarmış. Ben sadece yalnız bir çocuktum ve kimse bana inanmadı. Bu cümlenin içindeki o derin çaresizliği, o kimsesizliği şimdi anlıyorum ve iliklerime kadar hissediyorum.
Onun hapishanesi soğuk taş duvarlardı, benimki ise travma ve keder. Onun gençliğini çaldılar, benimse öfkeyle dolu bir çocukluğum oldu. Eğitim hakkı elinden alındı, benimse ailem. Yıllarca dört duvar arasında yapayalnız kaldı, ben de kendi ruhumda yıllarca tek başıma kaldım. O an farkında değildik ama ne kadar da aynıydık aslında.
Tek başına katlandığı o korkunç adaletsizliğin özetiydi sanki bu cümle.
Ve yıllar geçti. Seher 30'lu yaşlarının ortasında serbest kaldığında benim hayal bile edemeyeceğim bir şey yaptı. Sadece gerçeği anlatmak için beni bulmaya geldi. Kapıyı açtığımda karşımda bir canavar görmeyi bekliyordum. Ama gördüğüm tek şey acıdan ve yorgunluktan bitap düşmüş bir yüzdü. Gözlerine baktığımda nefret görmedim. Kendi yansımamı gördüm. Yıllardır içimde taşıdığım o acının aynısını gördüm. İşte o an dank etti. Aslında ikimiz de mahkumduk. Onun hapishanesi taştan ve demirdendi, benimki ise kederden ve yastan örülmüştü. Ama ikimiz de aynı yalanın esiriydik. Birimizin hayatı çalınmış, diğerinin hayatı o çalınan hayatın üzerine kurulmuştu. Biz aynı suçun iki kurbanıydık.
O an Seher'in gözlerindeki o acıyı gördüğümde beni yıllardır ayakta tuttuğunu sandığım o nefret var ya, bir anda buharlaşıp uçtu ve gerçek adaleti bulma isteği kaldı.
Artık biz sadece Leman ve Seher değiliz. Biz, Güzelkoy'da o gün gerçekte ne olduğunu ortaya çıkarmak için, bizden çalınan hayatları, onurumuzu geri almak için omuz omuza mücadele eden iki kadınız. Gerçeği bulma yolculuğumuz daha yeni başlıyor. Ama bu yol aklımda hepimiz için bir soru bırakıyor. Yıllar sonra gelen bir adalet, çalınan bir gençliği, kaybolan umutları, mahvolan bir hayatı gerçekten telafi edebilir mi? Bu mümkün mü?